Evet efendim, bugün e, çok mutluyuz, gururluyuz. E, T G R T Euro'ya iki ödül birden geldi. E, burada Her Şey Var programımız ödül aldı. Türkiye Avrupa İş Dünyası ödül töreninde ödülle taçlandırıldı programımız. E, çok mutluyuz. E, tabii ki ben e, bugün koşa koşa sevgili partnerime getirdim e, bu ödülü. Sahnede onun adına da aldım. E, hemen dönmek istiyorum T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas'a. Efendim ödülümü size getirdim, ödülümüzü, <laughs> ekibimizin, hepimizin ödülü.
Evet.
Burada her şey var ödülü çünkü programımıza geldi.
Tabii. Ö- ö- ödülü hak ettik tabii.
<laughs>
Ama ben biraz e, rahatsız olduğum için dün gece gelemedim, katılamadım.
Evet.
Çok özür diliyorum. Üzgünüm ama ödül beni ayağa kaldırdı vallahi. Ödülü görür görmez dirildim. Çok güzel böyle şeyler. E, be, bu şevk veriyor.
Kesinlikle.
E, kamçılıyor. Ondan sonra ne diyorlar buna? Efendime söyleyeyim, yüreklendiriyor. Alıp götürüyor sizi. Bir ödül daha almak için ne yapmam lazım e, diye düşünüyorsun insan. Ama hakikaten e, benim odam, odada çok ödül var. Gördüğünüz gibi tepede, şurada, burada.
Evet.
En enteresan.
Sizin ödüllerinize erişemeyiz canım. Öyle biz de böyle ucundan.
Estağfurullah, hayır hayır, şunun için söylüyorum.
<laughs>
Yani e, Seda Sayan bize tabii Magazinciler Derneği'nin ödülünü verince e, ayol dedi <laughs> size magazin, bizde magazin de var dedim. Her şey var. yetmiş dört program yapıyoruz. yetmiş yetmiş dört aralığında haftada program yapıyoruz. Bizde her şey var Seda Hanım dedik.
Heh.
Ama tabii ben artık ödülün hakikaten gençlere verilmesini istiyorum. Onları teşvik etmek adına söylüyorum. Ee, ne olursunuz bana artık ödül vermeyin ama bu programa ödül verin.
Ya demeyin öyle Ata Bey.
<laughs>
Yani bir meslekte, bizim meslekte yaş olmaz bence. O yüzden hiç e, ödülle taçlandırılmak her zaman çok güzel.
Ay, ne, ne bileyim.
Bu arada e, T G R T Euro'ya hani dün bir iki sevinç yaşadık.
Hı.
İki ödül aldı çünkü T G R T Euro.
Nedir o?
E, biliyorsunuz bizim böyle e, diğer e, Avrupa kanallarından farkımız kendi içimizde bir sürü programımız var bizim.
Evet.
Hakikaten biz çok farklıyız. Ben öyle düşünüyorum. Burada çalıştığım için değil.
Kesinlikle öyle.
Şimdi bizim programımız burada her şey var ödül alırken Ee, biz, bizden sonra Doktorlar Konuşuyor var. Ee, Nilüfer Tıbıkoğlu'nun sunduğu sağlık programı.
Ya.
En iyi sağlık programı ödülünü de Nilüfer Tıbıkoğlu Doktorlar Konuşuyor ve ekibine verdiler.
Evet. Tabii.
O yüzden e, iki e, mutluluk yaşadık dün akşam. Az sonra görüntülerimizi de izleyeceğiz.
Yani olmaya, olmaya cihanda değil mi? Devlet bir nefes sıhhat gibi. Sağlık çok önemli. Çok iyi bir şey yapıyoruz hakikaten.
Hatta yönetmenim görüntüler hazır dedi. Bir izleyelim mi? Siz gelemediniz ama sizi ben şimdi o geceye götürmek istiyorum.
Tabii. En azından hakikaten yani onu, onu yaşayalım be.
<laughs>
İzleyelim.
Ay çok mutluyum ben de.
Evet.
Hadi izleyelim.
Herkese iyi akşamlar. Her gün kanalımda hafta içi beş gün boyunca canlı yayın yapıyorum. İnanın bu kadar heyecanlanmamıştım. Sevgili Atakan ve sevgili Koray, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Meslek hayatımın yirmi beşinci yılını bu ödülle taçlandırdığınız için. Çok teşekkürler. İhlas Medya Grubu Başkanı sevgili Aslıhan Ören'e, T G R T, T G R T Euro Koordinatörümüz Kadri Yeltekin'e, Program Müdürüm Nilüfer Tıbıkoğlu'na, sevgili partnerim Atullah Arvas'a ve tabii ki de burada her şey var ekibime çok çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü onlar adına alıyorum. İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz. Yılın en iyi aktüel televizyon programı Burada Her Şey Var T G R T Avrupa.
İyi akşamlar. Ee, Ben Fatma Nur Aşık. Bu ödülü Nilüfer Tıbıkoğlu adına alıyorum. T G R T Euro ailesi olarak bizlere bu ödülü layık gördüğünüz için sizlere teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz T G R T Avrupa'yı. Doktorlar Konuşuyor programı yılın en iyi çıkış yapan sağlık programı oldu.
Evet, e, sevgili Nilüfer Tıbıkoğlu'nun ödülünü gece katılamadığı için özel nedenlerden dolayı e, ödülünü e, Fatma Nur Aşık ekibimizden, e, sosyal medya, sosyal medya sorumlumuz e, Fatma Nur Aşık aldı.
Sorumlumuz. Tabii. Hı.
Nilüfer Tıbıkoğlu'nu orada e, temsilen.
Tabii.
E, evet, bizim için çok keyifli bir geceydi. Siz neler söylemek istersiniz efendim?
Ben heyecanlandım.
Heyecandan konuşamamışım. <laughs>
Ve ben de heyecanlandım şimdi.
Ay.
Sizin o sahnede böyle mankenler gibi yürü, yürümeniz, dedim acaba şimdi üstündeki kostümü mü falan e, şey yapıyor, ta- taşıyorsunuz tabii.
Ay. <laughs>
Meslekte mankenlik var bilmiyorum ama hakikaten, ama çok eskiden şeyi bir vurgu da çok önemli.
Çok eskiden.
Yani ödülü kendim adıma adımdan ziyade bize bu imkanları sunan e, efendim baştan sona tabii. E, o tebrikleriniz, o anlamlı cümleler çok önemli orada çünkü e, önemli orada.
Evet.
İhlas Medya Grubu adına çünkü alıyoruz ve İhlas Medya Grubu adına T G R T E U'da bu programları yapıyoruz.
Kesinlikle.
E, hayırlı olsun efendim. Çok iyi olmuş, çok güzel olmuş. E, ben de tebrik ediyorum size.
Tabii bu görünen kısmı siz biz sunuyoruz ama bizim arkada ekibimiz var.
Heh.
İşte yönetmenimiz, kameramanlarımız, editörlerimiz.
Ya. Tabii. Bir ordu da orada var.
Hakikaten çok güzel bir ekip var.
<laughs>
Onlar olmadığı zaman biz burada tek başımıza yayında yapamayız.
Yapamayız.
Hiçbir şey yapamayız. O yüzden bu bir ekip işi.
Tabii.
Ben çok seviyorum T G R T Euro ailesini ve burada her şey var ekibini.
He.
Gerçekten buradan tüm ekibime tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Tabii ki de e, İhlas Medya Grup Başkanı e, sevgili Aslıhan Ören hanımefendiye ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Başta o olmak üzere efendim teşekkür etmek istiyorum.
T- T G R T O Genel Müdürü tabii bir, evet.
T G R T evet Euro Genel Müdürü Kadri Yeltekin'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Hmm. Evet.
E, dün de paylaştığım gibi. E, program müdürüm Nilüfer Tıbıkoğlu e, tabii ki çok çok önemli bir isim.
Ha, o da çok önemli tabii.
Ona çok teşekkür ediyorum. Ekibime çok çok teşekkür ediyorum. E bizim için özel bir geceydi. E, sevdiğimiz bir işi, yani ben işimi aşkla yapıyorum. Keza siz de öyle.
Hı hı. Evet.
Böyle bir ödülle taçlandırılmak, hele ki bu sene benim e, orada heyecandan yirmi beş demişim, yirmi altıncı yılımdayım ben meslek hayatımın.
Ya.
O yüzden böyle bir ödülle taçlandırılmak daha da keyifli.
Burası e, Boğaz'da bir yer herhalde değil mi?
Evet evet, Taksim'de, evet.
Yani denizin kenarında. Ha, çok güzel.
Aynen, e, Boğaz yer de çok güzeldi.
Bir taraftan böyle. Çok güzel. Yeri de çok hoş.
O çok güzel bir e, otelde e, yapıldı.
Evet. Hı hı.
Önce işte lansman ve sonrasında ödül törenine geçildi.
Hı hı. Evet.
Keyifli bir geceydi. Unutamayacağımız bir anımız oldu. İnşallah böyle böyle ödülleri de biriktiririz.
Devam eder.
Devam eder.
Nice ödüllere efendim.
Evet.
Peki.
Ee, inşallah bir dahaki ödül törenine birlikte gideriz.
İnşallah.
Siz de katılırsınız.
Nasip olur efendim. Tabii. Neden olmasın?
Ay çok heyecanlandım. Çok çok teşekkür ediyorum.